Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Hello Neighbor oynayacağız. Biliyorum bu oyunu neredeyse bütün Türkiye, bütün dünya biliyor. Yani çoğu kişi. Biraz geç kaldık oynamakta. Yaklaşık bir 7-8 yıl falan. <laughs> Ama sıkıntı yok. Neyse. Ben biraz yani oyunu biliyorum. Oynadım, oynamıştım da biraz. Ama şöyle bir başlayalım. Birinci bölüm. Ezan okunuyor. Ezandan sonra devam edelim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Video bölündü ama ezan okunuyor. Ezandan sonra başlarız. Evet arkadaşlar, ezan bitti. Şöyle bakalım. Top da gitti bu arada. Allah Ekber'den ama. Bilmiyorum, ben normalde topu yakalamayı severim ama şu an top olmadığı için, bulamayacağım için. Topu sektirelim. Ah, ne oldu? Bir ses geliyor. Bakmalıyım oraya. Acaba onlar orada ne var? İçeriden mi geliyor? Aa, komşu. Komşu birini dövüyor. Allah, komşu bize baktı. Bir bakayım ya şöyle. Ne var acaba? Aman diyeyim komşu. Sessiz sessiz gideyim mi? İnşallah komşu beni görmez ya. Aa, orada. Kapıyı kilitledi. Ne yapıyorsun komşu ya? Allah beni gördü. Allah, kaç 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 kaç. Kaçılmıyor. Tabii ki. Burada kaçılmıyor. Çok bilmiyormuşum gibi yaptım. Aa, kırmızı anahtar. Koydu. Nereye koydu? Masanın üstüne. Oo, kırmızı pencere. Güzel. Uyanalım bakalım. Ne oldu biz? Arkadaşlar bu arada biliyorum, bilmiyormuşum gibi davrandım ama. Aa, top burada. Ben top almayı çok severim arkadaşlar bu arada. Söylemiş miydim? Ben her serimde topu alırım. Kapat kapıyı. Evimiz açık kalmasın. Şu depomu atayım. Topum komşu alır falan alar. Oynarım arada sırada. Biraz şey olmuyor. Televizyon kumandası yok. Neyse. Şöyle hemen. Arkadaşlar bu arada ben size kısa yolu göstereceğim.
Bıyıklı uyuyor. Tamam. Çok ses verdik ya. Uyu uyu. Cookie. Boşuna gözüktük ama neyse. Ya sizce arkadaşlar kısa yolu mu yapayım, uzun yolu mu? Uzun yolu da uzun. Kısa yolu daha kısa. Şu camı kıracağım. Kıramadım. Kutuları aldık. Geldik şuraya. Bank bank bank. Kısa yolu yapmayı karar verdim. Arkadaşlar oraya kutusuz tırmanabiliyorum. Evet, siz de Allah. Atlarsınız. Bilgisayarda bu kadar yok diye biliyorum ama. Ya bilgisayardan oynadığım zaman bu kadar atlayamıyordum. Kısa yolunu yapmayı tercih ettim. Şöyle eğil. Zıpla. Buradan geçmek beni daha çok zorluyor. Şöyle yapalım. Allahu Ekber. Aynen öyle. Allah'ın adıyla başardık. At gitsin. Nereye atalım? Lambaya. Hadi. At. Aynen, çok güzel. Camları kır, camları. Bada. Neyse hemen şu araba elektarını alalım. Şunu da komşunun yüzüne kaykay yapılabiliyor mu ki? Hiç denememiştim. Deneyeceğim. Kaykay. Hop, ne oldu dayı? Kaçarım. Kaçacağım. Yapılmaz büyük ihtimalle. Keşke yapılsaydı böyle. Neyse. Ding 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 ding. Bing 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 bing. Açtık, aldık. Anahtar. Get out. Onu da önümüze attık yanlışlıkla. Sıkıntı yok. Tekrardan şöyle çıkalım. Kısa yolu bu arada size de göstermiş olurum. Arkadaşlar buraya giriyorsunuz işte, yapıyorsunuz. Ondan sonra şuraya eğiliyorsunuz. Kapının arasından şurayı görecek şekilde yaslanıyorsunuz. Eğilmiyor. Heh, geldi. Ve geliyor bu şekilde anahtar. Kısa yolunu yaptık. Evet, öyle anahtarı aldıktan sonra şöyle piu. Sessiz girelim.
Amcamıza gözükmeyelim. Yani sessizce derken anahtarı yanlışlıkla atmam peki. Bay bay. Oh, son anda. Neyse, karanlık. Karanlık yollar. Aa, top. Hadi oynayalım o zaman. Aa. Aa. Açılmıyor. Niye açıl? Açıl. Açıl susam açıl. Açamadım. Neyse, hop dedik, burayı açalım. Acaba burası neresi? İçmiş içmiş artmış be dayı. Kaçao. Arkadaşlar buranın da bug'lı yöntemini yapıyorum. Her şeyin, yani ben bu bölümleri biliyorum ama yalan yok. Bu bölüm dur. Bu bölümler ezberimde var. Ama son bölüm yok. Bö, korktun mu? Evet, korktum. Bu bölümü de hızlıca geçelim. Ama ikinci bölümü ve üçüncü bölümü hiç bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Hadi artık. Ha. Buyur abi. Senden korktum abi. Git lütfen. İstemiyoruz sana, git buradan. Allah. Ya telefondan kontrol etmek biraz zor ama yapacak bir şey yok. Heh, tamam, çok güzel. Arkadaşlar alıyorsunuz onu. Gelip buraya atıyorsunuz. Biliyorsunuzdur siz de büyük ihtimal. Onu tabii önden çıkmaya çalışmayın benim gibi. Yandan çıkabilirsiniz. Şöyle atlıyorsunuz. Jeneratörü açıyorsunuz. Normalde tabii bunun gerçek yöntemi de var. Yani birinci bölümün de gerçek yöntemi vardı ama ben ya birinci bölümü büyük ihtimal herkes benim gibi biliyordur. Şöyle açıyoruz. Acaba bu veya hiç başta da almanıza gerek yok. Burada zaten veriyorlar. Orada gidip koyabilirsiniz ama ben başta alıyorum. Çok güzel topraklı bir alan. Korkuyorum girmeye. Ne olacak acaba? Dın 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 dırırım dım. Bu arada yolu da size göstereyim. Kanka fenerin ne anlamı var ki şu an? Açık mı kapalı mı? Zaten açalım o zaman, feneri açıp atalım. Hadi hadi. Arkadaşlar size Allah, Hello Neighbor geldi.
Neyse. Güzel. Bizim doğduğumuz yer hemen şurası. Buradan bunu alıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan. Bir tane kapı var. O kapıyı açtıktan sonra kırmızı ışık oluyor. Yani direkt zaten bir bu yol var. Bu yoldan gidiyorsunuz. Bir Hello Neighbor var ama dur. Geldi herhalde ya paşamız. Ondan sonra sağa dönüyorsunuz. Böyle atıcı şeylerden var. Alabiliyor muyum? Alıyorum. Bir tane açacağım Hello Neighbor'a. Ha! Ya of ya. Neyse. Zaten yolu yaptık. Açık diye biliyorum. Aynen öyle. Bu sefer direkt geçelim. Bakın. Bu kapıyı açtınız. Ondan sonra Hello Neighbor sizi takip etmeyecek tabi. Çünkü ilk Hello Neighbor yok. Kırmızı ışık var. Ondan sağa dönünüz, bu toplar var. Top atıcıları da geçtiniz. Sandalyeler var. Bir manken var. Bu kapıyı da açtınız ve oradan yaparsınız gerisini. Şimdi bir baktık, Allah, Hello Neighbor arkadan geliyor. Hello. Hani benim montişim. Montişim benim montişim. Ya. Neyse. Hani gıdı gıdı montişi. Hani benim tontişim. Montişim benim montişim. Montişi gel bakalım. Hani gıdı gıdı montişi. Montişi benim montişi. Yakalanmadık, aynen öyle. İkinci bölüm. Oh, burası neresi? Neredeyim ben? Kapı açılmıyor. Kapıyı kırıyorlar. Yok. Buraya bir şey oldu. Aa, kapı açıldı. Bir ses geldi. Neredeyim ben? Bu borular da ne? Falan. Diyormuşum. Çok abarttık tabii ki. Hemen şuradan geçelim. Fıt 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 koş. Aa, çok şükür gündüz gözü. Ne? Aa, burası neresi? Hadi aç. Ah. Çok şükür açtık. Neyse arkadaşlar. İlk bölümden bu kadar olsun. İkinci bölümde ikinci chapter'ı bitiririz büyük ihtimal. Ya ikinci chapter'ı da pek bilmiyorum. Benim sadece birinci chapter'da ezberim var. İkiyi bilmiyorum. Üçü de bilmiyorum. Dördü de bilmiyorum. İzledim ama bilmiyorum. Neyse yapacağız bir şekilde. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.